Kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlere iluminati olan çizgi filmlerden bahsedeceğim. İyi seyirler. Evet, birinci resmimiz Arthur çizgi filminden. Gördüğünüz gibi kırmızı yuvarlak için aldığımız Arthur'da iluminati var. İkinci fotoğrafımızda çok sevilen çizgi film karakteri Gargamel'in yanında bulunan robota benzeyen şeyin kafasında zaten üçgen işaret almışlar. Tek gözlü bir de. Burada da iluminati var yani. Şirinlerde de iluminati var. Gördüğünüz gibi bu çizgi film karakterlerinin de şapkasında iluminati var. Bu sefer çizgi filmin yanı sıra dolarlara bakalım dedim. Gördüğünüz gibi dolarlarda Illuminati'nin resmi vardır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.